Olarak katılabilme ve hareketlilik faaliyetleri için düzenli olarak hibe desteği alabilme fırsatı sunar. Akreditasyon ile kurumlar birkaç yılı kapsayan hareketlilik faaliyetlerini planlama ve uygulama imkanı bulabilirler. Erasmus akreditasyonuna sahip kurumlar farklı teklif çağrısı dönemlerinde hareketlilik faaliyetlerini gerçekleştirmek üzere sadece bütçe talebinde bulunarak kolaylıkla Erasmus programına erişim sağlayabilirler. Akreditasyon belgesi hem mesleki eğitim hem okul eğitimi hem yetişkin alanında alınabiliyor ve başvururken bunlara her birine sadece birer kez başvuru yapabiliyorsunuz. Aynı anda 3 sektörden de akredite olmanızda herhangi bir engel yok. Kimler başvuru yapabilir? Tüzel kişiliğe sahip mesleki eğitim alanında en az 2 yıl faaliyet göstermiş olan kurum kuruluşlar, yerel bölgesel kamu otoriteleri, mesleki eğitim alanında görevli kurum kuruluşlar, herkes başvuru yapabilir. Mesleki eğitim tanımı bu dönem birazcık bizim için genişledi. Eskiden sadece temel mesleki eğitimi baz alıyorduk. Artık sürekli mesleki eğitimin de devreye girmesiyle birlikte potansiyel yararlanıcı ağımız birazcık genişlemiş oldu. Bunlara örnek verecek olursak meslek odaları, ticaret sanayi odaları, sivil toplum kuruluşları, işçi ve işveren sendikaları da artık bizim potansiyel yararlanıcı listemizde var. Tabii ki mesleki ve teknik Anadolu liseleri zaten hep vardı. Onları tekrarlamıyorum. Akreditasyona başvuru yine bütün projelerde olduğu gibi komisyonun e-formları üzerinden yapılır. Şu noktada en yakın akreditasyon başvurusu 19 Ekim 2021 tarihinde olacak. Yine Brüksel saatiyle 12'de kadar başvuru yapabileceksiniz. Akreditasyonla ilgili belirtmek istediğim birkaç diğer husus daha var. Akredite olan kurumlar nasıl hibe alacaklar? Akredite olan kurumlar bir önceki yılın raporlama ve izleme uygulama sonucundaki performanslarıyla, talep ettikleri faaliyet sayısıyla, yıllık bizim tarafımızdan, Ulusal Ajans tarafından belirlenip web sitemizde yayınlanan hibe kriterlerindeki önceliklerle ve mesleki eğitime ayrılmış olan bütçe kapsamında bir hibe planlaması olacak. Akreditasyon ile başvuran kurumlar için. Akreditasyonla başvuracak olan kurumlar K121 formunu dolduracaklar. Diğerinden farklı olarak bu forma sadece akredite olan kurumların erişimi var. Zaten yanlışlıkla doldurmaya kalkarsanız OID'nizi yazdığınız anda karşında bir akreditasyon numarası çıkmayacağı için yanlışlıkla zaten bu formu doldurma gibi bir şansınız yok.
Erasmus akreditasyonu ile düzenli olarak hareketlilik faaliyeti düzenlemek isteyen tüm kuruluşlar bu kapsamda var olabilirler. Dediğim gibi buraya sadece akredite kurumlar başvurabilir. Ve burada önemli olan akreditasyon başvurusu yaparken siz bize bir Erasmus planı sunuyorsunuz. Bu Erasmus planının içinde bir takım hedefler var. Artık o hedeflerin gerçekleştirilme yeri bu K121 formları. Siz o hedefler kapsamında bu K121 formlarında bize bir takım tekliflerde bulunuyorsunuz. Bu hedefler kapsamında bütçenizi belirliyorsunuz. Bu hedeflere nasıl erişim sağlanır noktasında optimum bir hedef belirliyorsunuz ve bize aslında sadece bir bütçe tahmini sunuyorsunuz. Yani bu K121 formları bugüne kadar alışmış olduğunuz başvuru formlarına göre çok kolaylaştırılmış, çok basit, sadece bir hibe talep formu gibi düşünebilirsiniz. Buradaki tek kriter akreditasyon belgesinde sunmuş olduğunuz Erasmus planında yer alan hedeflere erişim sağlayacak faaliyetlerin altını çizmek. Akredite kurumlar hem konsorsiyum hem tekil olarak başvurabilirler. Ama buradaki önemli nokta da şu. Akreditasyon başvurusuna, akreditasyon belgesine konsorsiyum olarak başvurduysanız, ondan sonraki 7 yıllık süre içinde hep konsorsiyum projeleri yapacaksınız ve K121 formunu konsorsiyum olarak dolduracaksınız. Ama akreditasyon belgesini tekil olarak aldıysanız, ondan sonraki 7 yıllık süre içerisinde hep tekil başvurularda bulunacaksınız ve formu da o kapsamda dolduracaksınız. Şayet konsorsiyum lideriyseniz K121 formunu doldururken ortaklarınızın OID'sini de sizin o forma girmeniz gerekiyor. Konsorsiyum olması için en az bir üye kuruluş gerekiyor yürütücü dışında. Başvuru sayısı bir kere yapabiliyorsunuz K121 başvurularını. Faaliyet listesinde yer alan tüm aktiviteler için geçerli. Tüm aktiviteleri yapabilirsiniz. O kısa süreli projelerde de görmüş olduğunuz faaliyet. Şimdi tekrar üstünden geçeceğim. Aynı şekilde kısa süreli projelerdeki faaliyetlerin aynısı var. Sadece burada farklı olarak katılımcı üst sınırı yok. 30'du öbüründe. Bunda katılımcı üst sınırı yok. Ve yeni gelen bir konu yine bu program döneminde akredite kurumların hareketlilik projeleri için artık o kalem, o faaliyet için verilmiş olan hibenin %20'sini ortak ülkelerde de kullanabiliyorsunuz. Bu şu demek, AB üyesi ülkeler dışında kalan, program rehberinde de zaten listesini görürsünüz. Ülkelere de bütçenizin %20'sini kullanarak hareketlilik düzenleme şansınız var akredite kurumlar olarak.
Faaliyetlere baktığımız zaman kısa süreli proje faaliyetlerinden farklı değil. Yine aynı kapsamda personel, öğrenici ve diğer faaliyetler birebir aynı var. Burada sadece demin de dediğim gibi katılımcı üst sınırı yok. Hibe kalemleri de aynı akreditasyon kapsamında yapacağınız hareketlilik talebinde. Yine aynı şekilde kurumsal destek, seyahat, bireysel destek, dahil etme desteği, hazırlık ziyaretleri, kurs ücretleri, dil desteği ve istisnai masrafları yine bu proje tipinde de görüyoruz. Akredite olan kurumların başvurusu 11 Mayıs'ta bitiyor. Saat 12'de Brüksel saatiyle. Bu dönemde başvuran projecilerimiz 1 Eylül itibariyle projelerini yürütmeye başlayabilecekler. Bir husus daha ekleyeyim. Akredite kurumları K121 formu 15 aylık komisyon standart bir süre koymuş. Onun altına ya da üstüne geçilmiyor. Ama şöyle de bir opsiyon tanımış. 15 ayı uzatmak isterseniz şayet, ki maksimum uzatabileceğiniz süre 24 ay, 12. ayda bunu öngörüp projenizi 24 aya kadar da uzatma şansınız var. Benim anlatacaklarım mesleki eğitim kapsamında anlatacaklarım bu kadardı. Sabırla dinlediğiniz için beni teşekkür ediyorum. Sanırım Oğuzhan Bey devam edecek şimdi.
Evet, teşekkürler Berkan Hanım sunumunuz için. Oğuzhan Bey'le devam edelim uygunsa.
Berkan Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Mesleki eğitimle ilgili güzel bilgiler verdi. Siz de önceliklerle ilgili güzel bilgiler verdiniz. Ben de bu bilgileri alıp 2014-2020 sürecinin 2021-2027 döneminde okul eğitimi açısından nasıl evrildiğini anlatacağım. Sunumumda <clears throat> genelde karşılaştırma yapacağım. Siz program rehberine ulaşabiliyorsunuz. Program rehberinde açıkça yazıyor. Fakat Ulusal Ajans açısından ya da Avrupa Komisyonu açısından nasıl bir okuma yapmamız gerekiyor? Yeni dönemle ilgili neler yapmamız gerekiyor? 2014-2020 dönemindeki yaptığımız ya da sahip olduğumuz alışkanlıkların hangilerini değiştirmemiz gerekiyor? Onlara odaklanacağım daha çok. Şimdi yeni döneme geçtik. 2014-2020 dönemini sonlandırıyoruz ve bundan sonraki süreçte 2021-2027 dönemine geçmiş olacağız. Eski dönemde 101 projeleri vardı bizde. 229 projeleri vardı ve 201 projeleri vardı. Yeni dönemde bu projeler ne oldu? Halen devam ediyor mu? Onlara bakacağız ilk önce. Ben bunun öncesinde sizlere söyleyeceğim bazı kodlar var bu. 101, 229, 201 gibi yeni dönemde kullanılan kodlar var. 120, K120, K121, K122, K210 ve K220 olarak.
K120 akreditasyon başvurusu, K121 akredite olan kurumların hibe başvurusu, K122 de kısa dönem, kısa süreli short term mobility dediğimiz kısa dönemli hareketlilikler. 210, K210 olarak söylediğimiz normalde 2014-2020 döneminde olmayan bir başvuru türü. Bunlar da Small Scale Partnership diye geçiyor. Küçük ölçekli ortaklıklar. Buna ilaveten K220 olarak Cooperation Partnership olarak işbirliği ortaklıkları geldi yeni dönemde. Şimdi bir bakalım, onları açalım, nasıl açacağımızı görelim. Şimdi yeni dönemde az önce belirttiğim gibi K101'ler 229'da birleşerek K122 olarak devam ediyor. Buna ilaveten yeni dönemde akreditasyon ve 210 geldi. 201'ler 220'ye, K220'ye evrildi. Yeni dönemde toplam bütçe 28,4 milyar euro. Bunun %16'sı okul eğitimine ayrılıyor. Toplamda okul eğitiminin Avrupa Komisyonu'nun belirlemiş olduğu genel önceliklerin 3 tanesi okul eğitimine uyuyor. Bunların birincisi dahil etme, ikincisi dijital gündem, üçüncüsü yeşil gündem. Bunlar nedir? Yeni dönemde yazılacak projelerde Avrupa Komisyonu diyor ki 2014-2020 dönemindeki öncelikleri unutun, yeni dönemdeki önceliklere odaklanın diyor. Bunlardan birisi dahil etme. Dahil etme, dezavantajlı olarak görünen, bu sosyoekonomik olarak olabilir, göçmen olabilir, dezavantajlı engel, sağlık durumları gibi durumlar olabilir. Bunların süreçlere daha fazla dahil edilmesini istiyor. Diğer bir önceliği dijital gündem. Dijital gündem neydi? 2 yıl önce belki bu kadar dijitalleşmeye ihtiyaç duymuyorduk. Bu kadar uzaktan eğitime ihtiyaç duymuyorduk. Fakat yeni dönemde bu pandemiyle özellikle gelişen eğitim yönelimleri, eğitim trendleri ve yönelimler var. Bundan dolayı yeni dönemde diyor ki yaptığınız faaliyetlerde bizim önceliğimiz ayrıca dijitalleşme. Bu fiziki ve sanal hareketliliklerle uzaktan eğitimin yapılması diyor. Diğer bir gündem de yeşil gündem. Şu anda biz pandemiyi konuşmuyor olsaydık şu anda bizim projelerimizde göreceğimiz şey iklim değişikliğiydi. İklim değişikliğine yönelik olarak da pandeminin biraz zayıflaması sonrası biz özellikle şunu göreceğiz. Projelerimizde özellikle yeşil gündemin Projelerde iklim değişikliğine yönelik farkındalık arttırmaların, bilinç oluşturmanın gibi önceliklerin daha çok görüleceğini göreceğiz. Şimdi şöyle, yeşil gündem kapsamında onları açacağız. Dahil etmeni farklı yaş grupları olabilir, farklı kültürel, sosyoekonomik geçmişleri olabilir, engelliler, eğitim güçlükleri ve göçmenler olabilir. Bunların süreçlere dahil edilmesi ve yeni dönemde teşvik edilmesini istiyor Avrupa Komisyonu. Dijital gündem olarak da dijital araçların kullanım becerilerini artırma, bu blended learning olarak söylenen karma öğrenme, fiziki ve dijital olarak öğrenmenin dahil edilmesini, uzaktan eğitimin, uzaktan öğrenmenin teşvik edilmesini istiyor. Yeşil gündem diye bir iklim değişikliğine istinaden ben takip edenlerden şunu okuma yapmalarını isterim aslında. Şimdi Avrupa Komisyonu bunları söylüyor ama bunların altını dolduruyor. Şimdi siz projelerinizi yaparken bir konuda fikriniz olması için o konuda bilginiz olması gerekiyor öncelikle. Şimdi Avrupa'da şu var, European Green Deal diye bir anlaşması var iklim değişikliğine istinaden. Projeleri hazırlarken ya da proje hazırlama aşamasında Avrupa neyi hedefliyor? 2050 yılına kadar ne yapmak istiyor? Onları görmek lazım aslında. Buna ilaveten dijitalleşme ile ilgili Digital Education Action Plan, dijital eğitim eylem planı var Avrupa Komisyonu. Bunun net bir şekilde okunması gerekiyor aslında. Buna ilaveten iklim değişikliğine istinaden şunu diyor. Tamam, ben iklim değişikliğiyle mücadele edeceğim. Nasıl mücadele edeceğim? Green Skills denen yeşil becerileri teşvik edeceğim. Mesela Green Travel diye bir olay geldi bu sefer. Yeni dönemde Green Travel ne diyor? Karbon salınımını azaltmak istiyorum. Bundan dolayı karbon salınımı az olan araçların kullanımını teşvik etmek istiyorum diyor. Bu üç gündem arkadaşlar bizim okul eğitiminin alakalı gündemleri. Bunun haricinde demokratik katılım var. Demokratik katılım okul eğitiminin öncelikleri arasında yer almıyor. Şimdi bakalım Erasmus programı ne oldu? Erasmus programı önceki seneler 2014-2020'de olduğu gibi ana eylemlerin altında bireylerin öğrenme hareketliliği K1, kurum ve kuruluşlar arasında işbirliğini K2 olarak devam ediyor. Kimler katılabiliyor bu K122, 210 ve 220 projelerine?